Affedersiniz, asgari ücreti Cumhurbaşkanına versinler. Saray da bizden olsun, yediği içtiği de bizden olsun, her şey de bizden olsun. Bakalım yedi bin beş yüz liraya geçinebilecek mi?
Abi onun günlük masrafı yedi bin beş yüz.
Şükürsüzlükten geçinemiyor insan.
Anlayamadım.
Şükür etmediğiniz için geçinemiyor musunuz?
elli iki tane ülke var. Hepsi mi, hepsi mi şükürsüz
Alakası yok. Alakası yok.
Ben demiyorum bunu, yanlış ama
yani?
Yok.
şükretmediğiniz için geçinemiyorsunuz diyorlar.
Kim diyor?
Yok.
Burada konuştuğumuz çoğu kişi
Halt etmiş bunu söyleyen.
Yiyorlar alı satma, boş ver.
Eğer, eğer yettiği kadar alıyorsan şükredersin.
şükürsüzsünüz diyorlar.
Yettiği kadar alamıyorsan şükretmezsin. Zıkkım olsun.
Zehir olsun.
Peki biz neden en büyük paramızla bir kilo et alamıyoruz? Bunu kimse sorgulamıyor mesela.
Yani, yani yetiyorsa şükredersin. Yetmiyorsa niye şükredeceksin? O, bak yetmediği halde şükretmek Allah'a da yalan söylemek demektir. Yalan söyleyenler, Tanrı'ya yalan söyleyenler, inançlarına yalan söyleyenler, inan, inanmayanlar
Cezasını çekecek.
doymadıkları halde, yetişmedikleri halde şükrederler. Şükretsinler bakalım.
Onları saraylara da getirsen gene aynı.
Peki sizce ne kadar olmalı asgari ücret? Yani İstanbul'dan baz alalım.
Gelişmiş ülkelerdeki dolara endeksli asgari ücret olmalı.
Olur mu dersin?
Niye? Ama niye olmasın? Hani bizi kıskanıyorlardı? Hani bizi kıskanıyorlardı? O da yalan.
Köprüden geçmeyenden para
Doğru söylüyorsun.
Öyle değil
Ben bunu
alıyorlar.
mi kızım?
ben bunu söyleyince diyorlar ki vatan hainisin diyorlar.
Ya yani do, bak bak Venezuela'da ne yaptı?
Ben söyleyemiyorum, siz söyleyin.
Adam dolara bağlıyor değil mi? Bu da dolara bağlasın. Kendisi asgari ücret alsın ama. Kendisi asgari ücret alsın.
Ama itibardan tasarruf
Yedi buçuk lira yeter mi?
Ben onun ne diplomasını tartışıyorum, ne yetki belgesini tartışıyorum, ne seçimlerdeki hileleri hiçbirini tartışmıyorum ben.
olmaz.
Sadece asgari ücretle geçinebilecek mi bakalım?
İtibardan tasarruf olmaz.
En çok tasarruf edilecek şey benim paramla itibar kazanamaz.
Öyle diyorlar ya.
Benim paramla ben itibar kazanmalıyım. O da kendi kazancıyla itibar kazansın.
Peki size şöyle şöyle bir soru sorabilir miyim?
Bakalım ne kadar kazanır?
Siz de sizce biz halk olarak suçlu değil miyiz? Şöyle soracağım.
E gayet tabii herkes herkes layık olduğu şekilde yönetilir.
Egemenlik yok. Şöyle egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözünden yola çıkılarak kurulmuş bir cumhuriyette egemenliği tek bir adamın eline bıraktığımız bir dönemdeyiz.
O büyük yanlıştır. O büyük yanlıştır. O çok büyük bir yanlıştır yani.
Diktatörlük.
Tek adamın eline. Yani sen kalkıp güreşçiden e, banka yönetim kurulu üyesi yaparsan o zaman banka yönetim kuruluna al, güreş minderine koy. Bakayım sırtı yerden kalkar mı?
O kuvvetli paraları çekti yanına böyle işi bitirdi.
Hadi kızım.
Teşekkür ederim.
Emekliliği, beş bin lira verecekler onu hepsini. Biz onlara verelim de bu yolsuzluklar var ya, onları kapatsınlar. Zaten bizim sırtımızdan yiyorlar. Gerçek bu. Senin, benim, onun. Ondan sonra da kalkıyorlar. üç lira verecekleri yerde bak, çalışan emekliye ne vereceklerdi? beş bin lira.
beş bin lira.
Nerede? Nerede? E bir tane adam dolandırmış yüz milyon lira bir kişi. Bunun gibi binlerce milyonlarca var ya. Bu milleti niye bu hale getirdiler? Bak herkes aç.
Takılma sen. İyi oluyor.
İnsanlara mı?
Evet, insanlara iyi oluyor.
Suç bizim. Neden? Dedik o iyi, bu iyi, öteki iyi. Sen de aynı ödüyorsun, ben de. Fark etmiyor. Anladın mı? O yüzden bu parayı da onlara verelim de rahat rahat meclis lokantasında Meclis lokantasında, <laughs> meclis lokantasında onu da yesinler.
Ma- maaş alıyorum. Aslında
Hepsi dahil ha. Bu işin hükümeti şeyi yok. Hepsi bizim düşmanımız bunlar. Bizi bunlar kollamıyor. Bak kesinlik niye demeyeyim ya? E, nasıl olacak?
Allah havale.
Yaşıyor musun rahat? E tamam, mesele yok.
Diyorum ya, ölmüş, ölmüş adamın maaşını alıyorum.
Diyeceğimiz bu kardeşim.
beş mil, altı milyon üç yüz. Ev kiram olmuş sekiz lira. Çocuklar olmasa yanımda zaten geçinemem yani.
Önce bir şey var. Parti gözetmiyoruz. İn- Önce insan Allah'tan korkacak. Sen torunlarını gezdirirken boynu bükük geziyor değil mi?
Alamıyorum.
He, alamıyorsun.
Vallahi alamıyorum.
Onun için ne yapacağız? Bu seçimde yapacağımız bir şey var. Vebalde kalmayacağız. Ortaya, ikisinin ortasını. Ne ona ne ona. Bak siyaset yok burada. Basacaksın ikisinin ortasına. Buyurun diyeceksiniz. Size bu lazım. Bitti. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Haklısın vallahi aynen.
Siz geçinemeyen kısımda mısınız?
Evet, geçinemiyorum.
Şimdi teyzeciğim şöyle, biz genelde burada sorduğumuzda geçinemiyoruz insanlar için şunu söylüyor. Hayır, yalan söylüyorlar ve şükretmediği için geçinemiyor diyorlar.
Hayır, alakası hayır alakası bile yok. Ben çocuk damadımın yanında duruyorum. Ben damadımın yanında yakışır mıyım? Söylüyor, soruyorum sana, yakışır mıyım? Allah Allah.
Ben o zaman şöyle bir şey söyleyeyim size. Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan bir açıklama yaptı. Dedi ki İstanbul'da ev kiraları o kadar yüksek ki e, biz ev tutamadığımız için o Ankara'da ailemizin yanında yaşıyoruz diyor.
Evet.
Bunun Merkez Bankası Başkanı böyle bir açıklama yapıyor. Aynı şekilde de şöyle bir açıklama yapıyorlar. E, uyguladığımız politikalar sayesinde ev kiralarındaki gerilemeyi gördük diye bir açıklamada yapıyorlar. Biz şimdi hangisine inanalım?
Hı.
Yani Merkez Bankası Başkanı aldığı maaşla ev tutamıyorsa biz ne yapacağız?
Ben biz ne yapacağız?
Ne kadar maaş aldın biliyor musun? yüz altmış dört milyar lira maaş alıyor.
Ama ev tutamıyormuş. Kiralar pahalı olduğu için ailesiyle yaşıyormuş.
Nasıl tutamıyor parayı? Sen parayı, parayı daha çok seviyorsun.
Kendi beyanı bu arada.
Ha.
Evet, kirada o yüzden oturuyor.
Ya tabii ya, öyle bir şey olur mu?
<laughs> Kira yok, para, para.
Yedi buçuk milyar alan vatandaş sürünsün.
Evet.
Zamanı geldi mi o sürünecek.
Aynen öyle.
Kim hak ettiyse o çeksin cezanı.
Peki sizce asgari ücret ne kadar olmalı? Şimdi asgari ücretle alakalı görüşmeler yapılıyor.
Asgari ücret, asgari ücret değil. As hiç para vermese bile o şeyi hesap kitabı düzgün yapıp piyasanın fiyatını düzgün tutamıyorsa buna para versen ne olur, vermesen. yirmi lira versen ne olur? Şimdiden fiyatlar hop hop katlama katlama gidiyor.
Hayır.
Bir yemek ye bakalım, iki yüz lira aşağı bir yemek yiyebiliyor musun?
Emekliye,
Yiyemezsiniz.
Ya ne yiyeceksin?
emekliye bu şey veriyor ya, zam veriyor ya.
Para bitmiyor, para sıfırlandı.
Dullara, yetimlere ondan üçten birini veriyor, dörtten birini.
Paranın işi bitti. Değer kalmadı para.
Evet,
Satın alma gücü yok.
Evet.
kesintili alıyorsun.
Çok evet. Bu, bu ne ya?
Nasıl düzelteceğiz teyzeciğim biz bu sistemi?
Böyle vallahi ben ben bilmiyorum.
Ne yapacağız peki? Ne yapalım?
Ben ben Allah'a
Ne olması gerekiyor?
Üreteceğiz, üreteceğiz, üreteceğiz.
verdim. Ben de ben, ben de evet, ben Allah'a bıraktım
Allah'a mı bıraktık işimizi?
Yok, üreteceğiz.
vallahi ya.
Sürekli üreteceğiz.
Çünkü anlamıyorlar, anladın mı? Ne desem boş.
Samanı dışarıdan getiriyoruz ya, böyle bir dünya var mı?
Ne desem boş, boş, anlamıyor.
Pirinç, mercimek, saman, her şey.
Cumhurbaşkanına versinler.
Hepsi dışarıdan geliyor, hepsi dışarıdan. Tuz bile dışarıdan geliyor ya.
Sarayda da bedava otursun. Her yerde de asgari
İzmir'de tuz.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ne diyelim.
Siz emekli maaşınızla geçinebilen kısımda mısınız?
Ya benim hanımım da emekli, ben de emekliyim ama kıt kanat geçinmeye çalışıyoruz.
Ama rahat geçinemiyoruz anladığım kadarıyla.
Rahat değiliz.
Yok yok mümkün değil.
Nerede? Nerede?
Mümkün.
Ben
Peki sadece asgari ücret üzerinden sormuyorum. Mesela emekli maaşlarında da size ne kadar bir e, para verilirse bir tık daha rahat geçinebilirsiniz?
ya en azından yüzde altmış, yüzde altmış beş bize vermesi lazım ki yüzde yetmiş emekli bir, o da geçinemez de biraz nefes alır.
Enflasyonu
Yani
Peki bu çözüm olacak mı sizce?
durduramıyorlar ya.
Mesela diyelim ki biz em- emekli maaşlarını yirmi beş bin yaptık. Ütopik bir rakam söylüyorum. Asgari ücreti de otuz bin lira yaptık. Bunlar çözüm olur mu sizce?
e, çözüm olur şöyle ama hayat yukarı pahalılık olmazsa, ev kiralarını düşürürlerse olur.
Arayan soran yok hemşerim ya.
Ha, ama yoksa e, kırk milyar da verseler, ya babam bir saniye bak sen konuştun ben karışmadım.
Onlar boş şeyler ya. Kendinizi avutmayın ya. Akıllı olun biraz. Tamam yok karışmıyorum.
Ha, şimdi sordu hanımefendi kızımız, ben de açıklıyorum.
Sözüne karışmıyorum. Bir şey hatırlatmak istedim.
Diyorum ki
Söyle.
Ben dinliyorum.
hayat şartları ucuzlatırsa, ev kiralarını, enflasyon düşerse normal yirmi beş milyar, otuz milyar.
Tabii o, o zaman kesinlikle enflasyon düşse, alım gücümüz artsa, belki on bir bin dört yüzde bile o şekilde pahalılık olmasa idare eder.
Ha. Ha. Evet. Doğru. Evet.
Ama şu anda ikinci toplantı yapıldı ve hala bir rakam görüşülmemiş. Konuşulan da on altı bin, on altı bin beş yüz arasında bir rakam verileceği.
on yedi. on yedi çıkabilir diyorlar.
Bu çözüm olur mu insanlara?
Olmaz. Çalışan olmaz. İstanbul gibi yerde olmaz.
Piyasa piyasa.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşürüz.
Piyasa.
on yedi.
on altı bin beş yüz arasında bir rakam verileceği.
on yedi çıkabilir diyorlar.
Bu çözüm olur mu insanlara?
Olmaz. Çalışan olmaz. İstanbul gibi yerde olmaz.
Piyasa piyasa.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşürüz.
Piyasa.